iki bin yirmi beş Kurban Organizasyonu kapsamında şu an Mısır İsmailiye bölgesindeyiz. Bu kurban Gazze'li kardeşlerimizin sofralarına et ulaştırmayı hedefledik. Sizlerin hisselerinizi bekliyoruz. Sizlerin vekaletlerinizi bekliyoruz. Şu an anlaşmış olduğumuz firmanın bahçesindeyiz. İçeride çok büyük bir ahır var. Bulunmuş olduğumuz yer Mısır İsmailiye bölgesinde. Burası ahırlarımızın olduğu yere giriş. Büyük bir organizasyonun içindeyiz. Bu organizasyon kapsamında inşallah sizlerin kurban bağışlarınızı vekaletleriniz doğrultusunda keseceğiz. Bu kurbanları sevkiyat izinler yapıldıkça Gazze'li kardeşlerimize ulaştıracağız. Burada anlaştığımız firma üzerinden inşallah sizlerin kurbanlarınızı keseceğiz. Bir taraftan yirmişer kiloluk koliler halinde şoklandırıp buz halinde beklemeye alacağız. Ve sevkiyatları doğrultusunda inşallah Gazze'li kardeşlerimize ulaştıracağız. Sizlerin vekaletlerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.